Nasıl? Odayı beğendin mi? Söylemedin hiç.
Dönelim Oğuz ne olur. Şimdiden burnumdan geldi. Böyle diken üstünde korka korka geçmez iki gün.
Dönüp ne yapacaksın? Ne diyeceksin sizinkileri?
Bilmiyorum. Bulurum bir yalan.
Ferhunde'nin yapmak istediği de bu işte. Seni huzursuz etmek, sinirini bozmak. Yapma Leyla. Bu saatten sonra ona pabuç bırakacak halimiz yok.
Ya söylerse?
Başına geleceği biliyor artık. Söyleyemez.
Onu tanımıyormuş gibi konuşma Allah aşkına.
Hem söylerse söylesin ne olur. Nasılsa öğrenmeyecekler mi?
Öğrenecekler ama Ferhunde'den değil. Şimdi değil. Biraz zamana ihtiyacımız var. Ama o durmaz da duyurursa... Ay aklımı oynatacağım. Dur bir daha arayacağım şunu.
Arayıp da ne diyeceksin? Yapma diye yalvaracak mısın? İki günümüz var şurada. Baş başa iki gün. Bırak bir şey düşünmeden yaşayalım. Tadını çıkaralım Leyla. Dönünce ne olursa olsun, isterse kıyamet kopsun umurumda değil. Lütfen. Sevindirme Ferhunde'yi ne olur. Ne onu ne de bir başkasını. Hep bizim üstümüze oynadılar ama artık yeter. Onlara inat yaşayalım aşkımızı doya doya. İnadına mutlu olalım. Hak ettik biz bunu bir tanem. Çoktan hak ettik. Her şeye rağmen yine birlikteyiz bak. Hiç ayrılmayacağız artık. Bu şekilde alacağız intikamımızı biz de.
İntikam almak için birliktesin benimle. Necla'dan intikam almak için beni mi kullanıyorsun yine?
İşte yaptı yine yapacağını. Bunu istiyordu zaten yaptı. Bozdu bütün sihri. Böyle bir kadın işte bu Ferhunde. Böyle etkiliyor insanları. Huzursuz ediyor böyle. Allah kahretsin ya.
Tamam, özür dilerim. Çok özür dilerim. Sinirlerim bozuk ondan.
Tamam. Bizim olanın keyfini çıkaralım.
Ben bir duş alayım.
Tamam canım.
Ayşe yavaş kızım, koşmadan oynayın.
Ay gözüm yandı.
Acele et. Azıcık kömür zaten, işe yaramaz. Bekleseydin. Tahsin getirince yakardık.
Şimdiden tutuşturalım dedim. Cevriye Hanım bir de geç kaldınız diye laf etmesin.
Hay Allah, mahalleyi dumana boğduk, ayıp oldu.
Kusurumuza bakma ne olur.
Ah.
Merhaba.
Ah. Gel canım gel. Hani Sedef yok mu?
Yok, o çalışıyor bugün de.
Aa,
Merhaba Nehir abla.
Merhaba canım. Getirmişsiniz salamı.
İçeride.
Ne haber Deniz?
İyidir.
Bu havada nereden çıkardınız mangal işini?
Cevriye Hanım tutturdu.
Allah Allah, ne kadın. Dur, önce bir görüneyim şuna, sonra yardıma gelirim.
Hadi.
Ay birinin telefonu öttü. Hu, duymuyor musunuz? Telefon bip dedi.
Aa, merhaba.
Aa, Necla'cığım hoş geldin kızım.
Siz de hoş geldiniz.
Nasıl geçti seyahatiniz?
Çok güzeldi.
Halam gelmiş.
Geldi geldi içeride.
Halacığım.
Hadi oradan sahtekar.
Hmm.
Ay bırak. Hiç hoşlanmam öyle şapur şupur.
Nerelerdesin sen? Ne üzdün bizi, ne üzdün?
Bırak karıştırma. Bir ağzımı açarsam daha çok üzerim. Hadi çıkar beni de bahçeye. Bırakıp gittiler, patladım burada.
Üşüme dışarıda.
Aa, giyerim üstümü canım, Allah Allah.
İyi hadi.
Ha. Kimin telefonuydu o öten?
Telefon? Ha, benimki.
Ha. Ne çabuk haber aldın geldiğimi.
Ayşe'yi yollamış Hayriye Hanım. Nasıl sevindim. Koşa koşa geldim vallahi.
İyi yapmışsın. Maazallah sonra geç kalırdım falan.
Necla! Necla! Tahsinleri bir arasana. Çabuk olsun. Bitiyor bu kömür. Ne oldu?
Abla gel.
Ne oldu?
Çabuk gel şuna bak. Leyla'dan mesaj geldi bak.
Ne zaman geldi bu?
Şimdi.
Olamaz, mümkün değil.
Abla onunla beraber.
Deli mi bu?
Deli ya, hem de zır deli. Üşütmüş iyice, gitmiş aklı.
Eski resmidir belki.
Değil, yeni bu giysisi biliyorum. Hem eski olsa ne fark eder ki? Niye bana yolluyor? Ne yapmak istiyor?
Ama onunla nasıl olur?
Olmuş işte abla, görmüyor musun? Ne kadar nefret ediyor benden gör. Bitmiyor ki yine bir türlü. Hırsından kendini nasıl bir pisliğe bulaştırıyor. Hasta bu, acil tedavi olması lazım.
Sus ne olur. Dizlerim çözüldü. Antalya'ya onunla mı gitti şimdi?
Ne bileyim ben. Cehennemin dibine gitsin.
Ne yapacağız şimdi?
Babama söyleyeceğim.
Dur. Dur, çıldırdın mı?
Kızının neler çevirdiğini görsün.
Necla kendine gel. Babam bunu kaldıramaz. Sakın. Sakın ona söylemek yok.
Allah'ın cezası. Bana nispet yaptığını sanıyor. Başını yakacak salak.
Aa, ay neler almışsınız öyle oğlum? Kim yiyecek bu kadar şeyi?
İstemem, yan cebime koy.
Siz bırakın, ben hallederim.
Etleri ızgaralık hazırladı kasap.
Yapıyorum canım.
Hiç içeri götürmeye gerek yok.
Burada tabak var, dizelim hemen. Denizciğim, şu büyük servisi verir misin yavrum?
Buyurun.
Tahsin, dikkat etsene oğlum, duman bana geliyor.
Rüzgar getiriyor anneciğim, ben ne yapayım?
Şunları içeri götüreyim ben.
Götür çocuğum götür. Aa, e, Necla'ları da çağır. Kayboldular ortalıktan.
Bu yaptığının affedilir yanı yok artık. Hepimize büyük haksızlık. Alay eder gibi, hakaret eder gibi. Olacak şey değil. İnanamıyorum.
Bütün yaşadıklarımızdan ders almadıysa artık yapacak bir şey yok. Bulmuş cezasını çeksin.
Necla. Alır mısın şunları? Ben Tahsin abiye yardıma gideyim. Ne oldu?
Yok bir şey.
Bir şey olmuş, söyle.
Yok bir şey dedim Cem ağa. İlle bir şey mi olması lazım? Of.